Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çiçekli kalem yapacağız. Şöyle bir çiçekli kalem. Burayı üste getirdim çünkü içindeki polenleri belli olsun diye. Bir adet makasa ihtiyacımız var. Bir adet koli bandı ya da küçük bantlar var ya, onlardan da kullanabilirsiniz. Bir adet kalem süsleyeceğimiz için şurayı süsleyeceğiz. Bir adet el işi kağıdı, 3 tane var çünkü yani el işi kağıdını 4 eşit parçaya ayırıyoruz. Bunlar dikdörtgen oluyor. Onlardan bir tanesini kullanacağız. Şimdi nasıl yapılacağıyla başlayalım. Bir adet sarı el işi kağıdımı ya da renkli parça kağıtlarını da kullanabilirsiniz. Nasıl yapacağımızı anlatıyorum şimdi. Bir adet sarı el işi kağıdımızı alıyoruz. O 4 eşit parçadan bir tanesini alıyoruz. Ve sonra da böyle püskül yaparcasına böyle kesiyoruz. Biraz ince olması gerekiyor. Ben şu anda kalın kesiyorum ama ince yapacağız. İnce olunca bu çiçekteki gibi çok güzel oluyor. Sonra ters çeviriyoruz. Ve tekrar yapmaya devam ediyoruz. Aralarında boşluk kalacak şekilde, mesela şuradaki çizgiyi ayarlarcasına aralarında boşluk bırakıyoruz. Çünkü oradan katlama yapacağız birazdan. Fazla kalın olan parçaları şöyle ortasından böyle yapıyoruz. Siz de fazla kalın olduğunu düşünüyorsanız böyle ortasından yapabilirsiniz, kesebilirsiniz. Bu arada eskiden yapmış olduğum bir tane defter karşıma çıktı. Çok güzel, çok tatlı bir defter yaptım. Bakın böyle you miss miss tatlı demekti galiba. I love you miss. Ben tatlıları seviyorum. Bu da çok tatlı bir tane resim koydum. İçi şu anda boş. Çizgili yapacağım ama daha uğraşmadım. Her neyse, çalışmamıza devam edelim. Şöyle göstereyim. Şimdi hepsi bittiği için şöyle bir katlama yapıyoruz. Hassas çalışma olduğu için biraz dikkat ediyoruz. Sonra da en güzel yeri, kalemimizi süsleme aşaması. Kalemimizi şöyle şöyle sarıyoruz. Bunu ben internetten bakarak yapmadım. Tamamen kendi aklıma geldi. Bir ele rahatlamak için yapılan püsküller var ya. İşte onları değişik değişik oyunlar oynadım. Sonra birazcık böyle böyle katladım. Sonra da çiçeğe dönüştü. Çok güzel oldu.
Şimdi de koli bandını alıyorum. Bunu böyle yapıştırıyorum. Biraz kalın olmadı. İnşallah bozulmaz. Bozulmadı. Sonra buradan ince bir parça kesiyoruz. İnce bant olanlar daha şanslı. İnce kesebiliyor ama ben ince bant bulamadım. İlk önce birbirine birleştiriyoruz. Çıkmasın diye. Şöyle düzeltiyorum. Sonra da alttan birleştiriyoruz. Yine yapıyorum. Yapım kolay. İsteyen herkes yapabilir. Çok kolay. El işi kağıdınız yoksa normal kağıt da kullanabilirsiniz. O da beyaz çiçek olur. Sarı kaleminiz varsa daha güzel olur. Papatya olur. Biraz böyle kaydı. Yukarıdan daha yaparsak daha güzel olur. Biraz aşağı doğru indiriyoruz ki çiçek kısmı belli olsun. Benimki tutmadı. Aşağıdan bir daha yapıştıracağım. Neredeydi? Burada. Biraz daha ince kesiyorum. Biraz şöyle oldu. Şöyle. Sonra size yaptığım yine bir şey göstereceğim. Bir kağıt bebek evi yaptım. Bebeklerim için. Onu size göstereceğim. İşte oldu. Ama tam olmadı. Tam olmadı derken bu yeşil yaprak kullanma amacım yaprakları oluşturmakta. Aynı çiçeğim gibi. Küçük küçük 3 tane olacak şekilde kesiyorum bunda. Sonra da bu şekilde devam ediyorum. Bunları geri dönüşüm kutularına atıyoruz. Kağıtlar israf olmasın diye. Evet, attım. Yapıştırma ve en zevk aldığım kısma geldi. Yani çiçekleri. Yaprakları yapıştırırken çok daha ince böyle bu şekilde kesiyoruz. Bu kenara yapıştırıyorum.
İşte böyle. Çok güzel oldu. İkisi birlikte. Bence en güzeli bu oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iki adet güzel mi güzel, şirin mi şirin çiçek yaptık. Umarım size faydalı olmuşumdur. Ama videoya veda etmeden önce size kağıt bebek evimi gösterecektim. Evet, bebek evim. Kendi adımı yazdım. Zehra. Böyle koyduğum adları buraya yapışsınlar diye yaptım. İşte bebeklerim buradalar. Bu kimdi? Adını unuttum. Ada. Ada burada. Böyle bir kız. Burada. Sonra kim var? Zehra var. Bu. Neyse bunları var. Kim? Merinet. Merinet biraz şey olmuş. İşte Merinet. Kırmızı. Kırmızı. Şimşek McQueen'den esinlenerek yaptım bu bebeği. Bu da mavi. Bu da Şimşek McQueen'den esinlenerek ama mavi Şimşek McQueen'den esinlenerek yaptım. Bence bu daha güzel oldu. Sonra Melahat. Bu biraz çirkin oldu. Mor. Bu da Emine. Sonra cama size yatakları göstereyim. Kızlarımın kıyafetlerine göre yatak yapıyorum. Mesela bunun saçları simli kalemle yapılmış. Simli kalemle yatağa koyuyorum. Bunun saçları fosforlu sarı kalemle yapılmış. Onu fosforlu sarı kaleme koyuyorum. Zehra'nın kıyafetinde çantası pembe olduğu için pembe simli kalemle onu da buraya koyuyorum. Bunun adı neydi? Unuttum. Neydi? Melahat. Melahat'ı da saçların renginden dolayı buraya koyuyorum. Ve sonra Marinette'i buraya koyuyorum. Yukarıda yatsın. Bu maviye. Mavinin de kul kıyafetleri. Herkesin giyiyor ama olsun. Onun da simli mor çoraplar olduğu için Şimşek McQueen'in. Onu da buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.